Başlamak bitirmenin yarısıdır. Makine ve ekipman yatırımı yapmak istiyor ve nereden başlayacağınızı bilmiyorsanız GGlease ile tanışın. Artık uzun vadeli finansmana erişebilmek ve nakit akışınızı öngörebilmek için nerede olursanız olun yedi yirmi dört leasing teklifi almanın kolay bir yolu var. w w w nokta g g lease nokta com'a girip ayda ne kadar leasing taksidi ödeyeceğinizi öğrenebilirsiniz. Ayrıca mal bedeli, peşinat, para birimi ve vade seçeneklerini değiştirerek size en uygun leasing teklifine ulaşabilir, zengin satıcı listemizden birini seçerek anında leasing başvurunuzu yapabilirsiniz. GGlease, birden fazla leasing teklifini anında verebilen platform. GGlease sponsorluğunda sürdürdüğümüz Finans Sokağı'ndan merhaba. Programa başlamadan abone olmayı unutmayın diye yine hatırlatıyorum. Hiç vakit kaybetmeden program partnerim Doktor Seyfi Akil'e hoş geldin demek istiyorum.
Hoş bulduk Gülay Hanım. Teşekkür ederim.
Seyfi, hemen geçtiğimiz haftanın kapanış datalarına bakacağız. Baltık Kuru Yük Endeksinin bin altı yüz yirmi sekizi gösterdiğini grafikte ekrana paylaşıyorum. bist yüz endeksi haftayı dokuz bin altı yüz on sekiz virgül seksen üç ile kapadı. Dolar Türk Lirası kuru haftayı otuz iki virgül sıfır dört altmış altı ile, Euro Türk Lirası ise otuz dört virgül yetmiş dört yetmiş iki ile kapadı. Faiz yüzde kırk beş virgül yirmi beş ve altının ons fiyatı da iki bin üç yüz yirmi dokuz virgül yetmiş beş olarak kapatırken haftanın son verisini de Brent petrolde doksan bir virgül on yedi dolar olarak söylemek istiyorum. Hemen ardından piyasadan haber başlıklarına geçmek istiyorum. Borsa İstanbul'da yabancı yatırımcılar Yıldız ve ana pazarda Mart ayında net altmış bir virgül altı milyon dolarlık alım yapmış. Mart ayında yabancı yatırımcı nette en çok BİM hissesi satarken en çok da Yapı Kredi hissesi almış. Bloomberg haberine göre Birleşik Arap Emirlikleri merkezli First Abu Dhabi Bank Yapı Kredi'de hisse alımı görüşmelerine başladı diye bir haber var. Ancak Koç Holding tarafından yapılan açıklamada kamuya açıklama yapılacak gelişmenin olmadığına dair bir beyanat verildi. Bankacılık sektörünün toplam mevduatı yirmi dokuz Mart ile biten haftada önceki haftaya göre doksan bir virgül sekiz milyar lira azalarak yaklaşık on beş trilyon dokuz yüz yirmi üç virgül iki milyar liraya gerilerken faizlerde sert yükselişlerde izlendi. İhtiyaç kredi faizi yüzde seksen altıyı aşarak rekor yenilerken ticari kredi faizi yüzde altmış altıyı da aştı. Türk lirası mevduat faizi de sert bir yükselişle yüzde altmış dördü aştı diyebiliriz. Seyfi, geçtiğimiz haftanın son işlem gününden piyasa dataları ve önemli başlıklar bu şekildeydi.
Senin piyasalara dair bayram öncesi haftanın verilerine dair yorumların ve bayram sonrası bizi gerek dünyada gerek Türkiye'de nasıl bir haber ağı bekliyor piyasalar açısından diye sözü sana bırakayım.
Tabii ki de teşekkür ederim. O zaman ilk başta şu e, Borsa İstanbul'la ilgili bir başlayalım. Biliyorsunuz biz hep şuna kenetlendik. Seçimden sonra bir politika uygulanacak, ekonomik politikası ve ciddi anlamda canımız sıkılacak olarak hep bu şekilde bir e, yönlendirilen bir anlayışla geldik. Yalnız Borsa İstanbul'da çok enteresan e, şeyler de var. Baştan beri hep söylüyordum. Yani bu Borsa İstanbul'daki yüzde beşin üzerinde bir değer kazancıyla kapattı. Ama genel olarak şöyle bir haftalık ya da aylık grafiğe baktığımızda Borsa İstanbul'da da zikzaklı bir gidişatın olduğunu görüyoruz. İşte seçimden önceki döneme bakın, sekiz bin sekiz yüz sekiz bin dokuz yüze kadar gerileyen bir borsa vardı. E, dolayısıyla buradaki hareketlilik e, tamamen o piyasadaki alım ve satım rotasyonlarındaki değişmeye bağlı olarak e, gerçekleşiyor. İşte biz buna dolaylı yatırım diyoruz aslında. Hani biraz daha teknik konuşalım. Yani e, yatırımcının sizin ülkenize, sizin piyasaya gelerek bir varlık almasına biz buna dolaylı yatırım diyoruz. Ya da Türkçesi, hani bizim aşina olduğumuz tabirle sıcak para. Yalnız burada şöyle bir sıkıntı da var. Yani hep şunu ifade ediyorum. E, bu kadar bozulan ekonomik düzlem içerisinde, bu kadar bozulan ekosistem içerisinde yabancıların bize gelmesi, buradan varlık satın alması beraberinde şöyle bir riski de ortaya çıkaracak. En ufak bir belirsizlikte bir anda kuş gibi uçup gidebilir. Bu birincisi. İkincisi, belki çok fazla kimse dillendirmiyor ama izninizle şunu da ifade edeyim. Borsadan diğer e, kurlara geçelim. İşte e, bizde enflasyon açıklandı yüzde yetmişe yakın. Hemen akabinde Merkez Bankası bir faiz açıkladı. yüzde kırk beşti yüzde elliye çıkardı. Şimdi hadi şu soruyu soralım. E, bu ayda bir faiz kararı var ve önümüzdeki ayın üçünde de tekrar bir enflasyon kararı açıklanacak. Bugün yüzde elliden devletten borç alan bir yatırımcı, dış yatırımcı yarın faizler yükseldiğinde daha yüksek faizle o varlığı sattığında kim kazançlı çıkacak? Sonuçta sizin o varlığınızı satın aldığınızda borsanıza giriyor ve oradaki işlem hacmi de rakamsal olarak büyüyor. Dolayısıyla bir haberlerde de görüyorum mesela, işte bir dündü galiba ya da ondan önceki gün Borsa İstanbul bilmem kaç tane <laughs> borsayı geride bıraktı. Yani e, öyle bir güzel yazmış ki onu yazan, zannedersin ki S and P'yi geride bıraktı, birinciye geldi. Yani e, buradaki işlem hacmi tamamen konjektürel olarak değişen bir işlem hacmi ve hep söylüyorum, yine söylüyorum. Sağlam bir sermaye piyasası anlayışı oturmadığı sürece, yani bugün on bin gelse yirmi bin de olsa bu çok sağlıklı değil. Yükseldiği dönemlere baktığımızda işte iki bin yirmi üç son altı ayına e, bayağı bir halka arz edilen firmalar vardı. iki bin yirmi dörde başladığımızda bu furya devam etti ama işte araya seçim girdi, o atmosferden dolayı biraz ötelendi ama Sürekli olarak e, bozulan ekonomik yapıdan dolayı küçük yatırımcının borsaya yönlendirilmesi ne kadar doğru? Bence bunun tartışılmasından yanayım. Değilse oradaki rakam dokuz bin bilmem kaç olmuş, on beş bin olmuş. Bu sizin sağlam bir finansal yapınız olduğunu göstermiyor. Bu, bunu bu şekilde ifade edeyim. Şimdi kurlara baktığımızda da Gülay Hanım şunu görüyoruz. Seçimden önce biliyorsunuz otuz bandında seyreden bir kur vardı. Hatta o dönemde de Merkez Bankası bilançolarına baktığında e, ki birçok hocamız da açıklamıştı, işte eski Merkez Bankası baş ekonomistinden tutun da Mahfi Hoca'ya kadar Merkez Bankası'nın el altından kuru belli bir noktada durdurabilmesi için satış yaptığı yönünde bazı iddiaları vardı. Tabii bunlar bilançolar açıklandıktan sonra ve eriyen rezervlerle de göz göze geldiğinde aslında gerçekten de Merkez Bankası bu süreçte, ya seçimden önceki dönemi konuşuyorum, el altından kuru daha yukarıya taşımamak için rezervlerini harcadığını görüyoruz. Ama bu da sürdürülebilir değil. Ne kadar satacaksın? Yani hala eksidesin. Yani sıfırı bile görememişsin daha. E, dolayısıyla sürekli olarak kuru belli bir noktaya sabitleyebilmek için elindeki kaynakları harcamak da e, oradaki risk yönetiminizde başarısız olduğunu gösteriyor. İşte biz hep diyorduk yani otuz beş bandına kadar gidebileceği noktasında bir öngörümüz vardı. İşte bugün otuz ikiyi biraz geçmiş bir seviyede. Muhtemeldir ki belli bir süre daha bu otuz iki otuz üç bandında çok ekstrem bir durum olmadığı sürece e, sürünen bir paritede göreceğiz. Ama yıl sonuna doğru bu daha yukarı çıkar mı? Bunun takibini de yapmak gerekir. E, burada da tabii ki de özellikle kamu harcamalarında döviz cinsi borçlanmanın ciddi anlamda talep artırıcı unsur olduğunu görüyoruz. Dövize olan talebin artması, kamu özelinde söylüyorum, bu kurları daha da yukarı çıkarabilir. Yani biz bugün belki otuz beşi hayal olarak görüyoruz ama yıl sonuna doğru belki otuz beş bandını yakalayan bir kuru da e, görmememiz işten değil. Eğer bu şekilde devam edilirse burada Merkez Bankası'nın rezervi de kurtarmaz. Çünkü belli bir süre sonra rezerv yetmediği zaman, söylemek çok acı ama bunu yaşadık, kamu bankaları devreye sokulabilir. Kamu bankadaki kaynaklar kullanılarak dövizi bir yerde durdurulmaya çalışılabilir. Bu da başlı başına ayrı bir risk barındırıyor diyebilirim.
Eksi altmış beş milyar dolar, e, doların swap hariç net rezerv miktarı Mart sonunda.
Yani işte
E, Mart
yani sıfıra varman için altmış beş milyar bulman lazım ki sıfırı göreceksin.
Evet.
Daha yukarı çıkamadım daha. <laughs> Ya altmış beş milyarı nereden bulacaksın? Rezerv yönetiminde de sıkıntı var. Yani rezerv artırıcı politikalar izledi Merkez Bankası. İşte bu anlamda ihracatçının elde ettiği gelirin belli bir yüzde kırklık kısmını e, elde tutma gibi daha niceleri var. Ama görüyoruz ki hala eksi rezervlerdeyiz ki bu para değiş tokuşunu geçtim. E bir de e, para değiş tokuşunun zamanı geldiği zaman bir de adama geri ödeyeceksin o parayı. Onu nasıl yapacağız? Nereden bulacaksın? Nereden ödeyeceksin? Bu da kendi başına bir ayrı bir sorun oluşturacak.
Dolayısıyla burada da bir borç yönetiminin de doğru işlemediği noktası var. Sadece hani Merkez Bankası özelinde rezervindeki artışı ya da kurlardakinden ziyade burada da borç yönetiminde de büyük bir sorun var. Geldim emtia piyasalarına. Şimdi tabii biz yakın bir tarihe kadar, hatta sanırım bir iki ay önceydi, Rusya'dan bir açıklama vardı. E dedi ki biz enerji ihracatımızı üç ay boyunca kısıtlayacağız, azaltacağız. Ve bu açıklamadan sonra e, yukarı yönlü giden bir e, petrol fiyatlamaları vardı. iki bin yirmi üçe hatırlayalım, yani geçen seneyi hatırlayalım. Gerek OPEC ülkeleri gerekse Rusya arasından üretimin kısıtılması yönünde açıklamalar vardı. Ve o dönem hatırlayın yine konuştuğumuz neydi? yüz dolar seviyesine kadar varabileceği tahmin ediliyordu. Böyle e, yorumlar vardı. Ama sonra bir anda seksen sekiz seksen yedi bandına kadar düşen bir petrol fiyatlamaları gördük. Haftayı da yine doksan doların üzerinde kapatan bir petrol fiyatlamaları var. Tabii iki bin yirmi dördü bu fiyatlamalardan ayıran bir ayrı bir özellik vardı. O da neydi? Kızıldeniz'de yaşanan gerginlikti. Hatırlarız o e, yılın ilk başlarında. Tabii bu da fiyatlamayı ciddi anlamda etkiledi. E, yani iki bin yirmi üçteki o fiyat dalgalanmalarını, fiyat yükselmelerini belki iki bin yirmi dörtte yaşadığımız bu olgu biraz daha farklı boyuta geçirdi diyebiliriz. Ama tabii e, tahminlere göre yüz dolar olur mu petrolün fiyatı? Onu yaşayıp göreceğiz ama şu ana kadar açıklanan şu: alt destek noktası seksen sekiz seksen dokuz dolar, hatta seksen yediye kadar indiği söyleniyor ama e, psikolojik sınır olarak şu an için yapılan teknik analizlerde doksan üç doksan beş bandı psikolojik alan olarak söylenebiliyor. Tabii bu doksan beşi geçer mi? Geçerse ne olur? E, küresel piyasadaki o fiyatlamalardaki dengesizlik ne olur? Bunu da tabii ki de zaman içerisinde eğer öyle bir süreç yaşanırsa tabii ki de e, başlı başına konuşulması gereken, sadece petrol özelinde bazı değişimlerin de ifade edilmesinden yanayım diye söyleyebilirim.
Peki, çok teşekkür ediyorum katkıların için, yorumların için Seyfi.
Ben teşekkür ederim.
Yayınımız her zaman hatırlattığımız üzere bir yatırım danışmanlığı şeklinde olmayıp bu konuda yetkili kurum ve kuruluşlara başvurmanızı, tasarruflarınızı doğru değerlendirmenizi tavsiye etmek istiyorum. Yayınımızı hazırlarken yine Bloomberg H T'nin grafiklerinden yararlandım. Seyfi, bizi izleyen ve takip eden tüm dostlarımıza seninle birlikte huzur içinde geçirecekleri bir bayram dilemek istiyorum. Nicelerine sağlıkla erişebilmek dileğiyle bir sonraki Finans Sokağı'nda buluşuncaya dek esen kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.
Hoşça kalın. Herkese şimdiden hayırlı bayramlar olsun.
İyi bayramlar.